Zaten kimse yapmış gönderdi. Ne? Bende bazı şeyler var. Onlardan bir
Olduğu gibi bu yılda törenlerimiz gerçekten çok özel bir şekilde kutlanacak ama on sekiz Mart törenlerimiz için son hazırlıklarımızı yapıyoruz ve aşağı yukarı bütün hazırlıklarımızı tamamladık. O büyük güne, o büyük zafer gününe Tarihi Alan Başkanlığı olarak hazırız. Tabii ki bu yıl on sekiz Mart daha farklı bir anlamı olacak. Bu yıl iki bin yirmi üç yılı Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü. Şunu çok iyi biliyoruz ki Cumhuriyetimize giden yolların başlangıcı Çanakkale'de ortaya çıkmıştır ve Cumhuriyetimize giden yollar, Kurtuluş Savaşımıza giden yollar Çanakkale'de başlamıştır. Dolayısıyla Cumhuriyetimizin temelleri Çanakkale'de atılmıştır. O yüzden bu yılki törenler daha önemli, ayrı bir heyecanla kutlayacağız. Tarihi Alan Başkanlığı olarak bu yıl tören alanımızda çok önemli çalışmalar yaptık. Yıllar içerisinde gerek coğrafi koşullar, gerek iklim koşullarından dolayı bazı yıpranmalar vardı. Bütün buradaki o mekanları elden geçirdik. Büyük bir titizlikle, büyük bir hassasiyetle elden geçirdik ve tören alanı, Şehitler Abidemiz başta olmak üzere gerçekten daha güzel hale geldi. Burada yapmış olduğumuz değişikliklerle gelen ziyaretçimiz Çanakkale ruhunu daha iyi hissetme, daha farklı yönlerden bakabilme, tabiri caizse zaman içerisinde tarihi bir yolculuk yapma imkanına sahip olacaklar. Çanakkale ruhu inşallah bu topraklarda ebediyen var olacak. on sekiz Mart iki bin yirmi üç günü yine devlet, millet, hepimiz Çanakkale'de buluşup o güzel törenleri, o büyük törenleri Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında daha önemli ve anlamlı bir şekilde kutlayacağız.